Ya ehlel kitabı la taglu fi dinikum. Ey kitap sahipleri, dininizde aşırı gitmeyin. Ve la tekulu alallahi illel hakki. Allah adına da haktan başkasını konuşmayın. Şimdi bir aşırılık kelimesidir. Özellikle şu Suriye'de Irak İslam Şam Devleti ile diğer gruplar arasında çıkan savaştan sonra bir aşırılık kelimesidir, havalarda uçuşuyor. Zaten bir 5-10 senedir son dönemlerde çok fazla konuşuluyordu. Bu konuda yazılan kitapların çokluğu sebebiyle önüne gelen yazıyor zaten. Aşırılıktan sakın aşırı. Herkes aşırılık kelimesinin içerisine de bir şey yüklüyor. Şimdi matematik okuyanlar bilirler. Matematikte koordinatlar vardır. Bir x ekseni vardır, bir de y ekseni vardır. Siz eğer orijin denen merkezi, yani sıfır noktasını alır y ekseni üzerindeki iki rakamın üzerine koyarsanız 2'den bu taraf negatif olur, 2'den o taraf pozitif olur. Şimdi herkes kendini koymuş orijine, merkeze, onun tekfir ettiğini tekfir etmeyenler mürciyeler, onun tekfir ettiğinden fazlasını edenler hariciler. Böyle de bir ölçü var. Önemli olan, az önce de söylediğim gibi malzemeyi ortaya koymak, konuşmak değil, o malzemeyi fıkh edip, cem edip o malzemeden güzel yemeği ortaya koyabilmektir. Peki Allah ve Resulü aşırılığı kitap ve sünnette nasıl anlatmıştır? Biz burada özellikle hem bu ayete hem de şeyhin Risale'nin girişinde birinci cahiliyenin özelliğini anlatırken müşriklerin cahiliye toplumunun her zaman salihler hakkında aşırı gittiğini, her zaman salihlere ibadet ettiklerini anlattığını gördük. Özellikle de لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا وَدًّا وَلَا سُوَعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَصْرَ ayeti kerimesini tefsir ederken ilahlarınızı bırakmayın, Veddi, Suva, Yaus, Ya'uk ve Nasra'yı bırakmayın diye de müşriklerin birbirlerine nasihatte bulunduklarını, bu isimlerin de Nuh kavmi döneminde salih insanlar olduklarını, Nuh kavmi döneminde bunlar öldükten sonra insanların bu salihlere ibadet ettiğini anlatmıştık uzun uzadıya. Dinde aşırılık her şeyde olabilir. Delili bu ayeti kerimedir. Burada Muhammed bin Abdülvahhab'ın fıkhının derinliği vardır güzel kardeşlerim. Bakın bir önceki esasta, 9. esasta özür dilerim. Yani 2-3 esas önce bir ayeti kerime getirdi. Maide suresi 77. ayeti kerime. Onu burada getirmedi. Ne o? Ya ehlel kitab la taglu fi dinikum gayrel hakki ve la tettebi'u ahva kavmin kad dallu. Ey kitap ehli, dininizde haksız yere aşırı giderek sapmış bir kavme, sapan bir kavme tabi olmayın.
Bu ayetle bu ayet arasında şöyle bir fark var güzel kardeşler. Bu ayeti kerimede Nisa 171. ayeti kerimede Allah mutlak kullanıyor ifadeyi. Müfessirler öyle söylüyorlar. En-nehyu bil itlaqi huna. Yani buradaki yasak mutlak, genel. La taglu fi dinikum. Dinin hangi emri olursa olsun onda aşırıya gitmeyin ölçüsünde. Allah yerleri ve gökleri bir ölçüyle yaratmıştır. Allah yerleri ve gökleri bir mizanla yaratmıştır. Allah yarattığı her şeyde ölçü koymuştur. Ölçüyü emretmiştir, nizam yaratmıştır, nizamı emretmiştir. Yani nizamdan kastım düzendir kardeşler. Allah her şeyde bunu kılmıştır. Allah her şeyin üzerine bunu kanun olarak yazmıştır. Celle Celaluhu Subhanahu ve Teala. La taglu fi dinikum derken dininizde aşırı gitmeyin mutlak ifade olduğu için dinin emri olan her konu demektir ki Allah İbnül Kayyım'a rahmet etsin seleften şu sözü naklediyor. İgâsetul Lahvan adlı kitapta. Selef dediler ki Allah Adem oğluna ne emrettiyse şeytan o emirlerin hepsinde insanoğlunu ya ifrata ya tefrite götürdü. İki tane aşırılığa götürdü. Ya çok sıkmak ya çok daraltmak gibi. İki aşırılık Adem oğlu için her zaman var olan kader oldu. Allah bununla onları imtihan etti. Misal mi? Geçmişten aşırı gidenler. El-gulu tabi mana itibariyle mucavezetul haddidir. Yani haddin aşılması, sınırın aşılması demektir. Nerede olmuştur mesela? Yahudiler Üzeyr'i sevgide haddi aşmışlardır. Aşırı gidip demişlerdir ki Üzeyr Allah'ın oğludur. İsa, Meryem'in oğlu İsa hakkında sevgide aşırı giden Hristiyanlar da onun Allah'ın oğlu olduğunu söylemişler. Gene Şiiler Ali'yi seveceğiz, öveceğiz, yücelteceğiz, kadrini kıymetini yüksek kılacağız derken Ali'ye peygamberlik verenleri, Ali'ye ilahlık verenleri çıkmış Rafizi Şialar içerisinde. Kısımlara, bölümlere, aksamlara ayrılmışlar. Gene aynı şekilde Sofiler, enbiyalar, peygamberler ve veliler, salih insanlar hakkında aşırıya gitmişler, onlara ibadet etmeye başlamışlardır. Yani bir Allah'ın emretmiş olduğu hiçbir şey olmasın ki. Bu saydığım bütün kavimlere bakın. Üzeyr'in sevgisi Allah sevgisinden değil midir? İsa'nın sevgisi Allah sevgisinden değil midir? Evliyaları sevmek Allah sevgisinden değil midir? Nebileri sevmek Allah sevgisindendir. Hepsi Allah sevgisindendir Celle Celaluhu. Ama Allah'ın emrettiği bir şeyde insanlar aşırı giderek Allah'ın çıkarmadığı yerlere çıkartıp insanlar ne yapmışlardır? Peygamberleri ve salihleri öveceğiz derken onlara ibadet etmeye, onlar hakkında aşırı gitmeye başlamışlardır kardeşler. O yüzden az önce söylediğim gibi ayette nehi umum olarak geldiği için Allah Azze ve Celle dinin bütün emirlerinde aşırılıktan sakındırmıştır bizleri.
Bugün bakıldığı zaman bu söze, bu yani cahiliyenin özelliğine şeyh sadece bu risalede koymadı bu vasfı. Daha önce Keşf-ü Şubuhat, Usulü Selase diye şeyhin meşhur olan akide risalelerinde de gene tevhidi anlattığı, esasları anlattığı risalelerde de Şeyh Muhammed bin Abdülvahhab aynı cahiliyenin özelliğinden uzun uzadıya bahsetti. Ve dindeki o derin anlayışını ortaya koyarak şöyle bir misal verdi. Dedi ki bugünün müşrikleri geçmişlerin müşriklerinden küfürde ve şirkte daha katıdırlar. Neden? Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de diyor ki onlar denizdeyken dalgalar, rüzgarlarla beraber her yerden onları sardığı zaman Allah'a ortak koştukları putlarını bırakırlar da yalnızca Allah'tan isterler. Karaya çıktıklarında Allah onları emniyete çıkardığında, korku geçtiğinde Allah'a ortak koşmaya başlarlar. Tekrar Allah'a bırakır o putlara dua ederler. Bugünün müşrikleri başları sıkıştığında yetiş ya Abdülkadir diyerek, bugünün müşrikleri başları sıkıştığında geçmiş müşriklerden küfürde ileri geçerek evliya dedikleri, salih dedikleri insanlara, kabirlere yalvararak şirkte ve küfürde geçmiş atalarını, dedelerini de geçmişlerdir. Muhammed bin Abdülvahhab cahiliyenin bu özelliğini anlatırken de müşriklerin bu sıfatından bahsetmişti. Gene aynı cahiliye kavmi mezhebi din algıladılar, taassup edindiler, din öğrenmediler, ilim öğrenmediler. Zannettiler ki Hanifilik ve Şafilik iki ayrı dindir. Daha geçen hafta akrabam soruyor, gitmiş Hanifi bir tane Şafi kız istemiş, diyor ki alabiliyor değil mi diyor. Niye? Taassupta Allah'ın emri olan alimlere hürmet, bilmediğimizi bilenlere sormak emrinde aşırı gidip artık hiçbir şey sormaz, tamamıyla alim ne diyorsa ona iman eder bir hale geldikleri için mezhep onlar için ne olmuş? Din olmuş. Bunlar bu konuda aşırı gitmişler. Haricilerin aşırılığı gibi. Allah'ın ve Resulünün kafir dediğine kafir demek, Allah'ın ve Resulünün tekfir ettiğini tekfir etmek bütün Müslümanların üzerine vaciplerden bir vaciptir. Namaz nasıl bir vacipse, oruç nasıl bir vacipse, zekat nasıl bir vacipse, tekfirin gerekli olan itikat edilmesi gereken kısmı da aynı şekilde her Müslümana vaciptir. Tatbiki gücü yeten Müslümanlara vaciptir. Ama itikadı her Müslümana vaciptir. Özet itibariyle bu konuda da hariciler aşırılığa sapıp Allah'ın ve Resulünün tekfir etmediğini tekfir ederek başka bir sapıklığa bulaşmışlardır. Veyahut da bugün birçok insan savaşta aşırı gidiyorlar. Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala cihadı bize emretmiş. Cihat güzel bir fiil de insanlar gaye savaşmaktır zannediyorlar. O yüzden tevhidi, Allah'ın emri olan şeyi, şirkin yok edilmesi için savaşıldığı gerçeğini unutuyorlar. Oysa ki Allah birçok ayet-i kerimede قَاتِلُوهُمْ hatta la tekûne fitnetun ve yekûne dinu kulluhu lillah. Dinin tamamı olup şirk yeryüzünden kalkıncaya kadar Allah yolunda savaşın diyor. Savaşın temel gayesi ve hedefi şirkin yeryüzünden kalkmasıdır.
Birileri Allah'ın bu emrini yanlış anlayıp ya bırakın insanlar savaşsın da nasıl savaşırsa savaşsın gibi algılayıp başka bir aşırılığa Allah'ın emrinde ne yapmışlardır kardeşlerim? Gitmişlerdir. Bugün öyle bir aşırılık olmuştur ki insanların alimlerine, ilim ehline karşı Allah ve Resulü açık seçik beyan ettiği zaman, açık ve seçik hükümler koyduğu zaman insanlar Allah'ı değil, insanları tazim ederek, peygamberini değil, insanları tazim ederek, onları taklit ederek onların dinlerine girmişlerdir. Cahiliyenin özelliği zaten o ilk maddelerde söylediği gibi. Cahiliyenin en temel, müşriklerin en büyük kaidesi ve kuralı taklittir kardeşler. Onların dinin esası taklittir. Aman ha ama sakın yani. Haftalarla bu kürsüden konuşuyorum. Yıllardır Allah'ın fazlı keremiyle bir site kurduk, dersler yaptık, kayıtlar yayınladık. Aman ha aman sakın davetimi yanlış anlamayın. Davetim, çağırdığım şey kullara kulluğu bırakıp bana kulluk etmeniz değildir. Çağırdığım ve davet ettiğim şey basiret dinidir, tevhid dinidir, taklit değil. Herkesin dinini öğrendiği, anladığı, fehmettiği, bilerek Allah'ın Resulü'nün ve sahabesinin yaptığı gibi bir dine iman etmektir. Kul hâzihi sebîli ed'u ileyhi ene ve men ittebe'ani ala basiretin. De ki bu benim yolumdur. Ben ve bana tabi olanlar basiret üzere bu yola çağırırız. Zaten o zaman taklit üzere olacaksa müşriklerden bir farkı kalmayacaktır. Taklit üzere olacaksa müşriklerden farkı kalmayacaktır. Ha bu şu mu demektir? Bugün birçok cahil sapığın aşırının yaptığı gibi ilmi olmayan bir konuda insan hadsizce konuşması mıdır? Hayır, bu o da değildir yani. Hikmet buradadır ki Allah'tan korkulması gereken yerde korkup taklitten sıyrılmak, Allah'tan korkulması gereken yerde korkup bilmediğimiz konuda bileni taklit etmektir. Allah Azze ve Celle o vasat yolla, hikmetli menheçle bizleri ne yapsın kardeşlerim? Rızıklandırsın.